Her gece ziyaret ettiğimiz o gizemli dünya hakkında sizi şok edecek 3 gerçek var. Öncelikle ne kadar canlı olursa olsun uyandıktan sadece 5 dakika sonra rüyanızın yarısını, 10 dakika sonra ise %90'ını unutuyorsunuz. İkincisi, rüyalarınızdaki yabancılar aslında yabancı değil. Beyniniz yeni yüzler icat edemez. Gördüğünüz her yüz hayatınız boyunca en az bir an için gördüğünüz gerçek bir insana ait. Gördüğünüz her tarihteki en büyük buluşlardan bazıları rüyalarda da görüldü. Google'ın algoritması, DNA'nın sarmal yapısı ve periyodik tablo mucitlerinin rüyalarında ilham bulduğu şeyler. Yani rüyalar beynimizin gece boyunca yazdığı ama sabah unuttuğumuz mektuplar. Sizin gördüğünüz en garip rüya neydi? Yorumlarda paylaşın.